Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yeni bir video ile bir TV Box cihazına daha sıfırlamayı, fabrika ayarlarını döndürmeyi sizlere adım adım anlatmaya çalışacağım. Bu sıfırlayacağımız cihaz Mecool TV Box cihazı arkadaşlar. Bu cihazla ilgili 3 adet video hazırlayacağım. Bir sıfırlama videosu, bir tanıtım videosu ve bir de sıfırdan seçme APK'da yüklenmesi ve bu cihaz şu anda taktım, denedim. Renkleri biraz bozuk geliyor arkadaşlar. Bunu sıfırlayacağım ve sıfırdan anlatmaya çalışacağım. Aynı bu şekilde ücret karşılığı TV Box'lara seçme APK'lar yükleyip kargo ile göndermekteyiz. Bu cihazımız üzerinde 2 adet USB girişi var. 1 adet TV kart girişi var. Bir adet kablolu internet var. Bu cihazda kablolu ve kablosuz internet var. Bir adet anteni var. Aynı zamanda bu cihazda analog anten ve uydu anteni bağlantısı var. Ve bir adet optik kablo girişi var ve 12 volt adaptör girişi var ve bir adet AV girişi var. Ve bir adet HDMI bağlantısı var. Bu cihazın 4 GB RAM'i, 64 GB kapasitesi var. Bu cihazın kumandası da bu şekilde. Tam ekran üzerinde size sıfırlamayı anlatmaya çalışacağım. Cihazımızın ilk açılış görüntüleri bu şekilde. Cihazımızın açılmasını bekliyoruz. Cihazımızın ilk açılış ekranı kanal bölümleriyle açılıyor arkadaşlar. Tabii ki uydu anteni kablosu takılı olmadığı için şu anda sinyal yok diye yazıyor. Buradan da cihazın uydu anteni ile ilgili kurulumlar, ayarlar yapabilirsiniz. Buradan kanallarla ilgili çeşitli ayarlar yapabilirsiniz. Cihazımızın biz Android bölümünü sıfırlayacağız. Android bölümüne geçmek için buradaki tuşa tıklıyoruz. Cihazımızı sıfırlamak için ayarlar, cihaz tercihleri. Cihazımızı buradan sıfırlayabiliriz. Cihazımızı kumanda etmek için kendi kumandası ve bilgisayar faresiyle kumanda ediyorum. Kendi kumandasının da fare özelliği var. Fare özelliği var fakat o kadar etkili değil. Sıfırlaya tıklıyoruz. Sıfırla yapıyoruz.
Cihazın ekran ayarlarında renk bozulması olduğu için cihazımızı fabrika ayarlarına yüklüyoruz. Renk ayarlarında hata vardı arkadaşlar. Turuncu gösteriyordu bazı renk ayarlarını. Ben bulamadım. Sebebini bulamadım. Onun için cihazı sıfırladım. Sıfırladım ve sıfırdan koyacağım. Bu kurulum için gelen cihaz arkadaşlar. Bir müşteri tarafından kurulum için gelen cihaz. Müşteriye sordum. Sıfırlamamı söyledi. Ben de sıfırladım. Açılmasını bekliyoruz. Cihazımız sıfırlandı ve açılıyor. Tabii ki uydu anteni listesi bozuldu mu bozulmadı mı onu bilmiyorum. Açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, cihazımızın renk ayarları geldi. Önceden renk ayarları bozuktu, şu anda düzeldi. Cihazımızın ayarlarıyla devam ediyoruz. Cihazımızın sıfırlaması ve fabrika ayarlarına çevirmesi bu şekilde. Cihazla ilgili genel bilgileri videonun sonunda sizlere bırakmaya çalışacağım. Cihazımızın genel çalışma durumu bu şekilde. Çok fazla sıcak değildir arkadaşlar. Bu cihazlarda işlemci olduğu için ısınması normaldir. Fakat bu cihaz pek fazla sıcak değildir. Bu şekilde anteni vardır. Önünde de bir saati vardır. Harika bir şekilde çalışıyor. Magneto STS olarak sizden ricamız kanalımıza abone olmanız ve sosyal medya ortamında paylaşarak bizlere destek vermenizdir. İyi günler dileriz.